Arkadaşlar hoş geldiniz. Tata Steel Master'da biraz önce biten oyun. Beyazlar başarılı, siyahlar temsilcimiz Mustafa Yılmaz. E dört C beş ve sonunda Sicilya açılışı at F üç D altı, D dört, C çarpı D dört, at çarpı D dört ve at F altı oynanıyor sevgili arkadaşlar. Beyazlar at C üç ile devam etmiş ve siyahlar A altı Najdorf devam yoluna girmiş. Arkadaşlar beyazlar sert olan fil G beş devam yolunu tercih ediyor. Burada ana hamlelerden bir tanesi E altı, fil E yedi ve kısa rok atmak. Ama Mustafa Yılmaz at B D yedi tercih ediyor. Şimdi at B D yedi hızlı bir şekilde geldiği için belki bazı durumlarda siyahlar E beş oynamayı tercih edebilir. Bazı durumlarda B beş, fil B yedi, vezir C yedi hızlı bir şekilde geçmeyi tercih edebilir. Değişik seçenekler var. Burada daha önce e, çok sık gördü, görmediğim bir hamle olan fil E üç hamlesi var. Tabii ki açıkçası ana fikirlerden bir tanesi ama ben çok sık görmüyorum yani son zamanda bu hamleyi. Şimdi fil E üç oynandı ve fil E üçü de siyahlar vezir C yedi oynadı. Vezir C yedi arkadaşlar burada Vaşali çok sert bir devam yoluna girmeyi tercih ediyor. O da G dört. Mustafa Yılmaz'ı hızlı bir şekilde rahatsız etmek istiyor biliyorsunuz. Mustafa Yılmaz ikinci sırada ve zirveden koparmaya çalışıyor Vaşali şu an rakibini. Arkadaşlar G beş sürüşünü engellemek adına makul H dört hamlesi geliyor ve beyazlar A dört oynuyor. Açıkçası beyazlar sert oynamaya çalışırken çok fazla çift piyon hamlesi yaptı. Yani piyonları çift sürerek bazı yerleri bence zayıflattı. Bir de ilk bakmamız gereken hamlelerden bir tanesi neden burada H dört oynanmadı? H dört hamlesi de yapılabilirdi. Arkadaşlar buna E altı oynanabilir. Mesela G beş oynandığı zaman zaten H çarpı G beş var. Çünkü H G beş alınamıyor. Kale H bir boşta. E fille alındığı zaman da siyah hemen B beş oynayıp fil B'de oynayabiliyor. Yani H dört G beş aslında önemli bir fikir. Ancak bu kale açmazdayken yapılmaması gereken bir fikir. Yani belki şey olabilir. Kale G bir olabilir. G beş sürme amaçlı. Buna da Mustafa Yılmaz hemen D beş sürebilir. G beş sürerseniz arkadaşlar H G beş, H G beş ve yine A dört olabilir. Yani kanata çok fazla zaman yatırımı yaparsanız bu sefer merkezi e, bırakıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Aslında biraz futbolda benziyor. Yani çok fazla kanat oyuncuları koyarsanız merkezdeki orta saha hakimiyetini e, kaybediyorsunuz. Aynı mantık burada çok fazla vakit kaybettiği için merkezden atak yemeye başlıyor beyazlar eğer böyle oynasaydı. Şimdi A dört hamlesi gelmiş. E, Mustafa Yılmaz'ın burada vezir kanadında gelişmesini istemiyor. Alan kazanmasını istemiyor. Siyahlar E altı oynuyor Mustafa Yılmaz sakin bir şekilde ve H dört geliyor Vaşili'den. Gerçekten çok sert oynamayı e, <laughs> yani sert oynama kararı almış maça gelmeden önce gerçekten. Yani onuncu hamledeyiz. dört tane piyon hamlesi var. dördü de sayarsak beş tane çift sürülen piyon hamlesi var. Daha hala gelişmemiş taşlar var. Arkadaşlar Mustafa Yılmaz burada H beş oynamış. Yani aslına bakarsanız H beş yerine Mustafa Yılmaz D beş oynayıp merkeze saldırmaya tercih ediyor. Biraz önceki baktığımız konu. Çünkü G beş sürülemiyor hale. Hale diyorum. <laughs> Hala. Çünkü G beşe bak yine H G beş hamlesi var. Fil G beş falan almak zorundasınız. E dört boşta ama Mustafa Yılmaz H beş oynamayı tercih ediyor. Beyaz, e, beyazlar G beş oynayınca at G dört oynamak istiyor. Şimdi Mustafa Yılmaz'ın da burada ortaya koyduğu fikir de şu. Diyor ki ben G dört kalesine yerleşeyim. E, E dörde saldırmak yerine şu fili bir alayım diyor. Bu fil giderse zaten siyah kaleler zayıflar diyor. Arkadaşlar burada duruyor, düşünüyor ve Vaşili sert bir hamleye imza atıyor. Size soracağım, sizce beyaz oynamış olabilir. Arkadaşlar beyazlar burada G altı oynuyor Mustafa Yılmaz'ı rahatsız etmek için. Bu G altı hamlesi çok iyi gözüküyor ancak dediğim gibi çok fazla vakit kaybına sebebiyet oldu, verdiği için çok iyi bir hamle değil. Burada fil F dört yani fili vermeyen hamle çok daha iyiydi. Çünkü bakın E beş sürüşü gerçekleşemez Mustafa Yılmaz tarafından. Çünkü çok ilginç bir fikir var burada. F üç Şimdi fili alacaksınız. F çarpı G dört. Şimdi H çarpı G dört almaya çalışın arkadaşlar. Vezir çarpı G dört. Hem piyon kazandı hem at D beş fikri var hem H dört G, e, H beş G altı fikirleri var. Hatta burada E beşi e, direkt at D beş gibi bir hamle de var ki bu çok daha kuvvetli olur. Mesela vezir D sekiz falan gelebilirsiniz. Yine F üç. Eğer atı kaçarsanız ki atın kaçabilecek bir yer yok. Fili kaçardı. E, at kaçamayacağı için fili aldığınız anda F G dört vardı. Şimdi oyuna geri dönüyorum sevgili arkadaşlar. Buradaki fikirlerin hepsinden bahsettikten sonra burada beyazlar G altı oynayarak Mustafa Yılmaz'ın E altı piyonu zayıflatmaya çalışıyor. Şimdi buradaki fikirde ne? Eğer F G altı alırsa Mustafa Yılmaz at çarpı E altı alacak, vezire saldıracak. Vezir A beş tarzı bir hamle yaparsanız da fili D iki oynayacak. Hem E altıdaki piyonu aldı, hem şah kanadını zayıflattı, hem de çok önemli olan E üç filini savunmaya çekerek bu fili oyunda tutmayı başarmış oldu. Ana fikirler bunlar. Şimdi G altı hamlesi tabii ki bu ana fikirleri Mustafa Yılmaz da görüyor ve hemen at D beş oynuyor. Bakın oyunun başına at D yedi boşuna gelinmedi. Şimdi at E beş niye önemli bir hamle? Arkadaşlar Najdorf'ta bakın bu atın birinin E beşte birinin de G dörtte olduğu konumlarda siyah olabildiğince aktifleştirip bu atlara rahatsızlık vermeye çalışır. Şimdi birincisi E altı piyonu artık boşta değil. G çarpı F yedi almış burada beyazlar. Vezir çarpı F yedi sonrasında E altı piyonu boş değil. Hem fil koruyor hem vezir koruyor. Şimdi E beşteki at ve G dörtteki at da çok aktif bir konumda. Şimdi mesela buradaki at nasıl kovulacak? Vezir E ikiye devam etmiş beyazlar. Mesela F dört oynayıp buradaki atı kovamıyorsunuz. E üçteki fil boşta. E şimdi fili kaçamıyorsunuz fil D iki, vezir F iki mat alıyorsunuz. Gerçekten yani şu vezirin F yedi alarak oyuna dahil olması çok ilginç. Burada fili kurtaran bir hamle göremiyorum. Siz görüyorsanız lütfen söyleyin. Fil G beş de oynayamıyor. F iki boşta. Yani F iki tutmak zorunda olduğumuz için bu filden bir kere mutlaka vermek zorundayız. Vezir E ikiye de arkadaşlar Mustafa Yılmaz hemen fil almış. At çarpı E üç ünlem. F çarpı E üç ve Mustafa Yılmaz diyor ki ben önemli bir fil aldım ve hızlı bir şekilde gelişmeye devam ediyorum. Gayet sakin bir şekilde fil D yedi. Uzun rok ve uzun rok. Arkadaşlar Mustafa Yılmaz bence şu ana kadar gerçekten çok iyi bir şekilde mücadele etti. Yani oyunundaki tüm fikirleri oldukça iyiydi ve kaliteliydi. Ki Najdorf oynamak kolay değil arkadaşlar. En sert devam yolu öyle söyleyeyim size. Ee, şimdi arkadaşlar burada beyazlar diyor ki ben diyor E altı karesine saldırayım ve hemen file üç oynuyor. Mustafa Yılmaz file yedi ile oyunda olmayan son taşını oyuna geliştiriyor sevgili arkadaşlar. Ve burada beyazlar kale D F bir oynayarak F yedideki vezire saldırıyor. Fil F altı, kale G bir ve vezir E yedi. Burada biraz durabiliriz arkadaşlar. Şimdi konuma baktığınız zaman hani beyaz çok aktif gözükebilir. Bakın F ve G altında kaleler var. D dört C üç atlar ve üçte fil var. Arkadaşlar işte pozisyonel satranç dediğimiz olay bu. Yani satrancı daha iyi, iyi seviyede oynayabilmeniz için pozisyon anlayışınızı geliştirmeniz lazım. Pozisyon anlayışı dediğimiz de nokta şudur. Taşların kontrol ettiği yerler ve konumda taşların verimlilikleri ve üretebilecek stratejiler kolaylığı. Yani strateji çeşitliliği ve kolaylığı. Yani siz bir konumda daha rahat strateji üretebiliyorsanız ve bu ürettiğiniz stratejiye rakibiniz engel olamıyorsa ve ürettiğiniz stratejiyle taşlarınızın konumu adım adım ilerliyorsa, hani business plan diyoruz ya, bir şirketin gerçekten yaptığı iş modeli karlı mı? Yani o iş modeli karlıysa ona yatırım yapıyorsunuz. Satrançta da böyle, eğer bir strateji uygulanabiliyorsa çok daha verimli oluyor.
Burada baktığınız zaman bakın siyahın E beşteki atı bir kere kalkmayacak. Siyahın E beşteki atı kalkmıyor. Siyah şah savunma istediği zaman çekilebilecek ve siyah kale de oyuna dahil olabilecek ve fil çift avantajı çok ciddi bir avantaj. Siyahlar H dörtte gidip piyon alabilir. Sonrasında G dört, G beş, G dört de sürebilir. Yani bu plana engel olabilecek şu an bir şey göremiyorum. Arkadaşlar beyazlar kale F dört oynamış. Mustafa Yılmaz şah B sekiz bir tane ve vezir E bir. Burada biraz bekliyor. Yani Mustafa Yılmaz ne yapacaksın sen diyor. Arkadaşlar Mustafa Yılmaz duruyor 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 ve çok güzel bir hamle imza atıyor. Bakalım gerçekten bulan olacak mı? Sizce siyahlar ne oynamış olabilir? Arkadaşlar kale H altı çift ünlem. Bakın çok güzel bir hamle. Yani gerçekten çok güzel bir hamle. Çünkü niye? Buradaki atı görüyorsunuz değil mi? Bakın bu at G altıya gidecek. E G altıya gittiği zaman ne olacak arkadaşlar? Ver kaleyi, e ver H dörtteki piyonu, sonra G beş G dört oyun bitecek. Dolayısıyla G altı kalesinin korunması için Mustafa Yılmaz burada kale H altı oynuyor. Diyeceksiniz ki kardeşim niye file sekizde G altıyı korumuyor? Niye buradaki koca kaleyi görüyoruz? Arkadaşlar çünkü bu filde E altıyı kontrol ediyor. At çarpı E altı var. E altı piyonu boşta. Dolayısıyla arkadaşlar olmuyor. Şimdi kale H altıya burada Mustafa Yılmaz'a beyazlar at C E iki ile karşılık vermiş. Şimdi at G altı ver kaleyi. Arkadaşlar burada beyazlar duruyor, düşünüyor ve çok ilginç bir hamle imza atıyor. Size soracağım, sizce beyaz mı oynamış olabilir? Arkadaşlar burada kesinlikle kaleyi kaçmakla vakit kaybetmek istemiyor. Çünkü bakın fil çarpı H dört, e, buralar komple parçalanacak. Dolayısıyla atağa kalkıyor burada. Vaşali ve vezir B dört oynuyor. Arkadaşlar vezir B dört artık burada biraz atak yapma girişiminde bulunuyor e, beyazlar. Mesela herhangi bir bekleme hamlesi yapalım. Mesela A sekiz gibi bir bekleme hamlesi de yapabiliriz. Ama burada siyah diyor ki ben C hattını kontrol edeyim. Oyunda olmayan tek taşım D sekizdeki kalem kale C sekiz oynuyor. Arkadaşlar kale C sekizde beyazlar hemen kale çarpı F altı vuruyor ve buradaki filden kurtuluyor. Şimdi vezir çarpı F altı alınamaz. Vezir D altıdan sonra bakın buralar parçalandı. Dolayısıyla G ile alınmak zorunda. G ile alındığı zaman da burada normalde şah B bir ile devam etmesi lazım ve bu konumu dengelemeye çalışması lazım. Mesela şah B bir, örnek veriyorum at E beş oynansın, at F dört ve E altıyı alması lazım. Çünkü E altıyı aldıktan sonra D beşe de yerleşebiliyor. Biraz daha şansını arttırarak ilerliyor beyazlar ama bunu görmemiş. Direkt vezir B üç oynamış. E altıya vezirle basıyor ama atla basılması gerekiyordu arkadaşlar. Şimdi vezir B üçe Mustafa Yılmaz at çarpı H dört alıyor. Buradaki piyonla kazandı. Şimdi at çarpı E altı. Arkadaşlar kesinlikle at F dört oynamak lazımdı. Bu atla saldırmak lazımdı ya da fil E altı vurup bu atı D beşe aktarıp buradan bir şey yapmak lazımdı. Şimdi at çarpı E altı vurulduğu zaman da Mustafa Yılmaz hiçbir şekilde şu an burayla ilgilenmiyor. Bir piyon senin olsun diyor ve kale G altı oynuyor. Gel kaleleri keselim. Kalede bir hayır kesmeyelim ve şimdi kale G iki çok iyi bir hamle ya. Abi muhteşem bir hamle ya. Arkadaşlar şu hamlenin güzelliğine bakar mısınız? Abartıyor muyum ya? Bakın şu kale bence zaferi getiren kale videonun başlığı ya. Bakın şimdi fil G iki alamamış rakibimiz. Çünkü fil G iki alsanız fil çarpı E altı buradaki atı alıyor önce. Vezir kaçtığı zaman G ikiyi alıyor. Çok güzel. Yani basit gözüküyor farkındayım ama arkadaşlar bakın bu kaleye böyle pat diye G ikiye gelmek helal olsun. Şimdi kale G iki şimdi ata saldırdı. Bir de dört beş hamle önce kale C sekiz'e C ikiye bir yatırım yapmıştı Mustafa Yılmaz. Yani iki kale <laughs> yani kim nerede ki aşağıdaki kale ile D sekizdeki saçma kale, biri C sekize gelip C ikiye saldıracak. Biri G altıdan G ikiyi kendi feda yine C ikiye saldıracak. Bakın iki tane anlamsız kale birden birbirine destek olmaya başlıyor.
At D dört. Çünkü bakın C ikiyi korumazsanız bu düşecek. Şimdi bu sefer diyor ki Mustafa Yılmaz sen o zaman üçüncü yatayı zayıflattın. Tak. Kale G üç. Fil F bir gelmiş. Arkadaşlar bu sefer Mustafa Yılmaz fil çarpı E altı alıyor. At çarpı E altıydı. At G iki. Ver bakalım E üçteki piyonu. Şimdi beyazlar saldırmak için fil çarpı A altı vuruyor. Buradan bir şey çıkar mı diye ama bakın E üç piyonu boşta. Bu at zaten hakikaten tüm tahtayı gezdi. At çarpı E üç. Şimdi ver C ikiyi. Ver D biri. Kale D üç. Bu sefer at çarpı C iki. Hani şey sorabilirsiniz. Kale D iki oynarsa ne var diye arkadaşlar. Kale G bir mat oldu. Fille falan kapatamıyorsunuz. Kale de kapatamıyorsunuz. Dolayısıyla mutlaka D iki karesini boşaltmanız lazım şey için. O yüzden kale D üç. At çarpı C iki. Şimdi şah D iki. Ve arkadaşlar oyunu bitiren muhteşemle videoyu durdurdum. Dördüncü sorumuzda Mustafa Yılmaz'ın oyunu nasıl bitirdiğini bulmaya çalıştım. Arkadaşlar Mustafa Yılmaz at abi oynuyor. Abi. <laughs> Carlsen'in evinden çıkan Türk atı. <laughs> Videonun başı net bu olmalı arkadaşlar. Bakın bu at her yere dolaştı ya. Artık burada terk ediyor arkadaşlar. Çünkü hamle yok. Bir tane vezir B altı oynamış. Kale C altı terk zaten. Ee, hani çünkü yapılacak bir hamle yok. Vezir kaçabilecek yer de yok. D dörde falan belki kaçacaksınız. Kale G ikiler var. Yani kale G iki isterseniz göstereyim. Şah üç. Vezir E altı tamamen parçalandı. Ama ben şu atın gerçekten nerelere gittiğini görmek istiyorum. Bakın bir, iki, üç, dört. Şu atı takip edin arkadaşlar. H dörtteki atı. beş, altı, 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 şu at yedi ve sekiz arkadaşlar. Bakın şu atın güzelliğine bakar mısınız? Bakın ta altıncı hamledeki şu at arkadaşlar tüm tahtayı dolaşarak. Satranç muhteşem bir oyun ya. Vallahi çok muhteşem bir oyun. En son abi de gidiyor. Ve Carlsen'le Kasparov'a el sallayan Türk atı videomuzun sonuna geliyoruz. Videoyu beğen tuşuna tıklamayın. Ya tıklamayı unutmayın. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.